Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine yapmış olduğum aşının kırılmış olduğunu gördüm. Ve aşı tazelemesi yaptık. Şunları buradan kırmışlar. Efendim bakın. Şu da bunun şuradaki daha önceki oluşan hali. Bu kadar emek boşa gitti. Yani ne anlıyorlar, neden kırıyorlar anlamış değilim. Yani biz topluma burada faydalı olalım diye çalışıyoruz. Böyle bir ormanın kenarında, orman derken yani burası tapulu bir alan da işte böyle. Ama biz buradaki delici armutu faydalı hale getirmek için kuş kurt yesin diye geldik, bu aşıları yapıyoruz. Ama birileri de kırıyor. Neyse, hayırlısı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum da yazın sevgili arkadaşlar.